Kıymetli misafirler, Eyyübiye Belediyesi'nin Belediye Başkanımız Mehmet Kuş Belediye Başkanı seçildiği günden itibaren buranın hem tarihi hem de manevi bir atmosfer olduğunun bilincindeyiz. Bununla ilgili biraz sonra başkanımız da burada yapılması planı aktaracaktır. Tekrar hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben mikrofonumuzu Başkan Bey'e takdim edeceğim.
Çok kıymetli muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız ve Eyyübiye'mizin çok kıymetli evlatları, sakinleri, öncelikle hepinizi saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum. Rutin bir şekilde planlamış olduğumuz halk buluşmalarının ikincisini yine Eyüp Nebi Mahallemiz, 12'ler Mahallemiz, Muradiye Mahallemizin eşrafını burada kabul ettik. Bugün aslında konuşacak olan sizlersiniz. Siz konuşacaksınız, biz dinleyeceğiz. Siz talep edeceksiniz, emredeceksiniz, bizler yapacağız. Konseptimiz bu şekilde ama mevkisinde bulunmuş olduğumuz eski cezaevi diye nitelendirdiğimiz yerle alakalı birkaç şey söylemek, paylaşmak isterim. Sizlerin önerilerini bu noktada dinlemek isteriz. Malumunuz yıllardır Eyyübiye halkının özellikle ben de 12'ler Mahallesi'nde yaşadım. Hayati Harrani Mahallesi. Bu bölgelerde hep dolaştık, ettik. Harran Kapısı'nda doğdum. Rahmetlik babam o zaman ticaretle uğraşıyordu. Öyle de rahmet olsun. Ondan sonra 12'ler Mahallesi'nde hemen şu karşı binanın arka tarafında çocukluğumuz geçti. Oralarda yaşadık. Bu mahallenin ta o zaman bu mahallelerin sıkıntılarını yakinen bilen bir kardeşinizim. O zaman top oynayacak alanımız yoktu. Eğitim görecek alanlarımız yoktu. Yaşlılarımızın, annelerimizin, bacılarımızın, kardeşlerimizin gidip dinlenebilecekleri yeşil alanlar yoktu. Belki de elimizdeki tek yer cezaevi alanıydı. Ve Allah kendisinden razı olsun, Bakanımız Bekir Bozdağ'ın Şanlıurfa'daki teşrifleriyle kendisinden burayı istedik. Eyyübiye Belediyesi'ne tahsis edilmesini istedik. Eyyübiyeli kardeşlerimize yeşil alanlar, sosyal donatı alanları kazandıracağımızı ifade etmiştik. Sağ olsunlar bizleri kırmadılar.
Adalet Bakanımıza bu durumu arz ettiler ve Adalet Bakanımız buranın tahsisini Eyyübiye Belediyesi'ne gerçekleştirdi. Ben buradan tekrar bakanlığımıza, milletvekillerimize, Adalet Bakanımıza, Eyyübiyeli kardeşlerimin adına teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Tabii bu mahallelerin en büyük sıkıntısı eğitim sıkıntısı, eğitim alanları sıkıntısıydı. Evlatlarımız eğitim noktasında sıkıntı yaşıyorlar. Belki 50-60 kişilik sınıflarda istihdam oluyorlar. Bu noktada Vali Bey'le de görüşmelerimizde totalde 28 dönüm, 14 dönümü Milli Eğitim'e, 14 dönümü de Eyyübiye Belediyesi'ne tahsisi yapıldı. Bu yılın ortalarına doğru, sonlarına doğru inşallah eğitim alanı olarak ilk temeli atılacak. Tabii öncesinde yıkımı mevzu bahis. Bu ayın 22'sinde ihalesi var. 22'sinde ihalesi gerçekleştirecek ve inşallah gelecek ay itibariyle de cezaevinin yıkımı başlayacak. Başladıktan sonra da Milli Eğitim okul alanlarının ihalelerini yapacak. Bizler de hem yeşil alan hem de dedik ki nüfus lokasyonu çok yüksek olan bir yer. Hem hizmet binamızı burada yapalım, belediye hizmet binamızı, hem de yine evlatlarımıza, amcalarımıza, teyzelerimize bir yeşil alan kazandıralım. İnşallah bizim de hazırlık çalışmalarımız tamamlandı. Yıkım işlemlerine başlıyoruz ve inşallah yıkım işlemleri gerçekleştikten sonra 14 dönümlük alana hem yeşil alanlar, hem evlatlarımız için gençlik merkezi, hem de Eyyübiye halkı için inşallah hizmet binasının ihalesini başlatmış olacağız. Süreci başlayacak. Şimdiden sizlere Eyyübiye'ye hayırlı olmasını Cenab-ı Mevlam'dan diliyorum. Evet kıymetli Eyyübiyeli kardeşlerim. Sıkıntılarınızı az çok biliyorum, özellikle bu bölgenin sıkıntılarını. Biz mikrofonları size bırakalım. Siz sorun, biz cevaplayalım. Özellikle talepleriniz nedir? Bu noktada da inşallah bu şekilde istişare yaparak toplantımıza başlayalım. Buyur kardeşim. Mikrofonu uzatalım. Hoş bulduk Haşim kardeşim.
Bu Urfa'nın en eski mahallesine doğalgaz ne zaman gelecek?
12'ler. Başka sorunuz var mı? Ben not alacağım, sonunda cevap vereceğim.
Bir de başkanım bizim burada birden fazla parka ihtiyaç var da yani bir tane yapsanız da artık yeterli olur.
Tamam. Evet, başka söz almak isteyen arkadaş var mı?
Yükünüz zaten fazla da sizden fazla bir şeyler istemek biraz şey oluyor, hoş olmuyor ama ben de 12'ler Mahalle Cami İmamıyım.
Başlarsınız.
Başınız var olsun. 2 yıla yakındır bu camimizde bir gölgelik ihtiyacı vardır. Yazın güneş tam tepedeyken öğle namazı kılıyor, cuma namazı kılıyor cemaat. Biraz sıkıntı çekiyor. Kışın yağmurdan bir de
Vatandaş, tam vatandaş.
Buyurun bakalım.
Ben depremden dolayı evimizi yıktılar kaymakamdan dolayı. Evimiz iki katlıydı. Bizim oğlana çıktı ev. Ben evsiz kaldım, şu an perişanım.
Eyvallah. Tamam, biz bir notunuzu alalım, Kaymakam Bey'e bildirelim inşallah.
İnşallah.
Ekrem.
Zamlarından dolayı biz rahatsızlık duyuyoruz. Ne kura çekimi var, ne bir
Bu özel mülkiyet olan yer değil mi?
Ama bizim ihtiyacımız var. Park alanımız yok. Çocuklarımız, haberiniz var. Benim iki tane yeğenim çarpıldı.
İşte buraya park yapıyoruz inşallah.
Yolda.
Tamam, açıklayacağım ben. Vereyim. Ondan sonra yine soru sormak isteyen kardeşlerimiz olur. Ciddi bir gayret sarf ederek, tabiri caizse Şanlıurfa Ankara arası mekik dokuyarak doğalgazı nasıl Eyyübiye'ye kazandırırızın mücadelesini verdik. Yoğun çalışmalarımız, yoğun tempomuz, yoğun toplantı sayımız neticesinde özellikle Cumhurbaşkanımızın destekleriyle Eyyübiye'ye 2021 yılında doğalgazın ilk kazmasını vurmuştuk. Bu vesileyle 12'ler mahallesine hemen yakınında olan Eyüp Nebi mahallemiz, Ruha mahallemiz, Süleyman Şah, Hayat Harrani mahallemiz, Eyüpkent mahallemiz, Yenice mahallemiz, Akabe mahallemiz, Direkli mahallemiz, kısmen Akşemsettin, kısmen de 15 Temmuz mahallelerimize doğalgazı kavuşturduk. Tabii ki planlamamıza, bu yılki planlamamızda yine 12'ler mahallemiz var inşallah. Bunun yanı sıra yine sit alanı dışında olan Muradiye mahallemizin alt kısmı planlamamızın içerisinde. Diğer yandan Selçuklu mahallemiz, Osmanlı mahallemizde bu yıl inşallah planlamamız içerisinde. Aksa Doğalgaz'da görüşmelerimiz şu anda devam ediyor. İnşallah eğer bir aksilik olmadığı takdirde önümüzdeki ay içerisinde bu mahallelerimize inşallah kazmayı, vurmayı biz planlıyoruz. Mehmet, bir gölgelendirme hemen bir şey yapın. Oraya bir hocamızla görüşün. Bu ay sonuna kadar inşallah Hasaniye Camisi'nin gölgelendirme işlemlerini bitirelim.
Çok ciddi orada da girişimlerimiz oldu. Çevre Şehircilik Bakanlığımıza, Cumhurbaşkanımıza Eyyübiye'nin gecekondu bölgesi artık bu makus tarihi yenmemiz gerekiyor, kırmamız gerekiyor. Bu prangaları kırmamız gerektiğini ifade ettik ve Allah kendilerinden razı olsun. Güneyşehir diye adlandırdığımız yere 7000 konut temeli atıldı. %90'ı bitti şu anda. Oraya artık vatandaşlarımız taşınmaya başladı. Ki nüfus verilerden de apaçık ortada ki hem doğalgazın Eyyübiye kazandırılması hem Güney Eyyübiye'nin kurulması hasebiyle 2019'daki nüfus oranımız 374 bindi. Ki turizm yolu açılması hasebiyle orada çok ciddi biliyorsunuz evler kamulaştırıldı, yıkıldı. Birçok vatandaşımız buradan Haliliye, Karaköprü'ye gitmesine rağmen o zaman 374 bin, 360 binlere düşmüştük. Şimdi Eyyübiye'nin nüfusu 410 binlerde. İki vesile işte hem Güney şehrin kurulması hem de doğalgazın gelmesi hasebiyle yaşam standartlarımız burada çok ciddi manada arttı. Gençlerimiz de bilir, amcalarımız da bilir. Bu gerçi en büyük ıstırabı, en büyük sıkıntıyı da teyzelerimiz bilirler. Bundan 3-4 yıl önce Eyyübiye'nin gökyüzüne baktığımız zaman Eyyübiye'nin bir görüntü kirliliğinden ziyade bir hava kirliliği vardı. Tabiri caizse kara bulutlar vardı. Kara bulutların sebebi de hem odun hem de kömürlerin maalesef islerinin yükselmesiyle bir hava kirliliği oluşturuyordu. Hem sağlığa çok ciddi manada sıkıntı veriyordu hem de özellikle teyzelerimize sıkıntı veriyordu. Elhamdülillah son 2-3 yıldır artık şeyi göremiyoruz. Gökyüzündeki hava kirliliğini bence görmüyoruz. Ben gezdiğim zaman görmüyorum. Bu da bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Yine Güney Eyyübiye'de Eyyübiye Belediyesi olarak 1000 konutun temelini attık. Şu anda Güneyşehir'de Türkiye'de bir ilki başardık yine.
Önlem alalım inşallah Hasan kardeş.
Bir mahalle kuruyoruz.
Gençlerimiz
Sismik izolatörlü 1000 konut.
buna bir önlem alalım.
Onda ilk etabı bitti. İnşallah ikinci, üçüncü, dördüncü etaplarıyla inşallah devam edeceğiz.
Gerekirse Sahip Bey'le de şey yapalım. Görüşelim.
Ve yıllara bir sari bir şekilde Eyyübiye'nin de inşallah makus tarihini değiştirmenin adımlarını koşar adım olarak inşallah tamamlayacağız. Yine 1400 dönümlük bir rezerv alanı kazandırdık. Yine Eyyübiye'nin güney tarafında. Orada yaklaşık olarak 30 bin nüfusu bağrında barındıracak yeni bir mahalle kuruyoruz. Velhasıl kelam durmaksızın Eyyübiye için, Eyyübiyeli kardeşlerimiz için çalışmalarımıza inşallah devam ediyoruz. Yasin kardeşimizin eski Toprak Mahsulleri Ofisi'nin orada bir kazı olduğunu ve kazıdan dolayı da Evet, başka talebi olan, emri olan. Kur'an kursu. Bir Kur'an kursu için yer verdik biz. 12'lerde değil mi?
Aynen, 3021 sokakta.
Tamam.
Bir Milli Gençlik Vakfı orada kalktı. Şu an biz o yükü kaldıracağız inşallah.
Bize size destek olalım inşallah.
Tamam hocam.
Bizim de bir tuzumuz olsun.
Allah razı olsun.
Evet. Allah razı olsun, sağ olasınız. Bir taziye evi için yer var mı? Var mı yerimiz?
Mahallesinde oturuyorum.
Hacı Bayram.
Salih Öden.
Buyur Salih kardeşim.
Bizim doğalgaz sorunumuz var. Ben yeni geldim, önceki sohbete şey yetişemedim. Onun hakkında bilgi verdiyseniz tam
Sit alanı bir kısmı da hani yola yakın olan yer, sit alanı dışı. Sit alanında olmayan yerlerle ilgili bir çalışmamız var. Ama sit alanı olan, mesela Şeyh Maksut, üst taraflar komple sit ilgili inşallah bir çalışmamız olacak.
Yoldan aşağı sözünüz var bize.
Doğru. Sit alanı olmayan yerlerden. Yoldan aşağısı yukarısının çok önemi yok. Yani yoldan yukarısı da sit alanı değilse orada yapacağız.
Bilmiyorum, sizin sözünüze göre şey yapıyorum.
Yani oradaki ifadem şuydu: sit alanı olmayan yerler. Sit alanı olmayan
Ben İbrahim Göktaş. AK Parti 12'ler Mahalle Başkanlığı yapıyorum. Gençlik kollarından geliyorum. Üç katlı hem bayan taziye evi hem cami imamı lojmanı, aynı zamanda üçüncü katı da Kur'an kursu olarak kullanabiliriz. Cami imamı hocam Kur'an diyor. Übeydullah Camisi'nde veriliyor. Aynı zamanda hocamın da camisinde veriliyor. Hani bunun yeri
Öbür tarafına verilmedi. Acaba bir planınız var mıdır?
2019'dan bu yana hakikaten çok ciddi mücadele verdim. Bahçıvan Mahallesi diye nitelendirdiğimiz toplu evlerde diyelim. Elhamdülillah bizlere nasip oldu, okul sorunumuzu çözdük. Yani biz belediyemize ait ki belediye öyle bir yeri yoktu, kazandırdık ve belediye ait olan yeri Milli Eğitim'e verdik. Kim için? İşte Bahçıvan Mahallesi'ndeki evlatlarımız için, kim için? Sizler için. Yine evlatlarımız için orada bir halı saha yaptık. Yine bir Kur'an kursu kazandırdık elhamdülillah. Şu anda bir Kur'an kursumuz var. Bir doğal gazımız kaldı. Evet, inşallah doğal gazı da planlama içerisinde hem eğitim alanı olması hasebiyle inşallah bu yıl içerisinde getirmenin çabasını biz vereceğiz. Biliyorsunuz çaba bizden, takdir Allah'tan, karar da Aksa Doğalgaz'dan inşallah. Bakalım bu dönem içerisinde inşallah sizi bilgilendiririz. Ben teşekkür ederim.
Tüm kanalizasyon orada yapılacak.
Allah ondan razı olsun. Bir Kur'an kursu kendi cebinden yaptı sağ olsun başkanımız. Bir Kur'an kursu yaptı. Bir Kur'an kursu daha yapılacak orada. Allah ondan var olsun. Bir de doğalgazı getirse oraya. Allah ondan razı olsun, sağ olsun, var olsun. Allah eksik vermesin. Sağ ol başkanım. Allah razı olsun.
Muhtarı İbrahim Hayılkaya. Öncelikle Sayın Başkanım, Başkan Yardımcılarım ve değerli siz saygıdeğer misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Başkan Bey, bu toplantıyı burada yapmamızın tek bir nedeni mahallemizin eksiklerini gidermek. Gerçekten sorunlarımız çok. Sorunlarımızı anlatırsak sonu gelmez. Eski bir mahalle olduğundan dolayı sürekli sıkıntı yaşıyoruz. Allah razı olsun, Sayın Başkanımıza taleplerimizi bildirdik. Taleplerimizden en başta gelen doğalgaz. Doğalgazı da zaten ben de müracaatta bulunmuştum. Sayın Başkanımız da bunun garantisini bize verdi. İnşallah ilk kazmayı bu ay sonunda vuracağız. Bizim mahallede eksiğimiz bayan taziye evimiz var.
Abi önümüzdeki hafta şeyde bir sonraki hafta.
Oğlum içinde geliyor. Oğlum köşesi.
Tamam.